Sakin. Sakin. Koçum sen git. Hadi ulan iyi. Gel gel koş. Ortada yanaş. Gelin lan. Bak.
Çıktı.
Ya kalene dur!
Çıktı.
Ya
Yalan. Beş dakika gidiyor.
Yalan.
Biz sadece on iki kişiyiz.
O gidiyor. Bravo Mami, bravo, güzel düşündün.
Hakemin beyni yandı.
Hakem abi lan. Almadı la.
Haydi Mami.
Aşağı anahtarını versene. Su istiyorlar.
Bende yok. Aşağıdan anahtarı kimde?
Mevlüt Hoca'da.
Hocadaymış. Mami uzun atsana işte ya.
Aslan gibi.
Abi bunu aldım.
Nasıl yakalayamam ya?
Nasıl bağırıyor lan? Bizim Hoca'dan da sinirli. Sen akşam on sekiz antrenmanında kalacak mısın?
Şimdi mi?
Yok. yedi sekize.
Ayağım sakat, oynayamam ben.
Hı?
Bot bayağı iyi.
Şuna basınca
Bir şey olmuyor. Ya rastgele yapma lan. Aha.
offside oğlum ya.
Elleme lan. Vay anasını ya. Bıraksa var ya Alp Alper alacak gidecek.
Dokunmasa ne güzel lan.
Hmm.
Bunların yarısı Monaco dedi ya lan.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Bir bir değil mi lan?
Aha.
Oğlum soğukta degaja offside, oha.
Baba baba hep hepsi olsa Allah'ım ya.
Adamlar offside tuzağı yapıyor bu arada. Fark ettin mi?
Adamlar güzel yapıyor da oğlum hiç mi fark etmiyorsunuz la? Bu kadar mı top odaklısınız?
Kaleci stoperden sanıyor. <laughs> Mevlüt Hoca diyor ki gene kornerden duran toptan yiyoruz gene diyor.
Üst üste yaparsan yersin tabi. Baksana adam kaleciye bırakmıyor. Vuruyor kornere. Hiç yoktan yere.
Aynen. Abi biz niye bütün golleri duran toptan yiyoruz ama?
Duran topunu atıyor.
<laughs> Aha. Gol olmaz Bursa'da.
Lan ne ayağını kaldırıyor? Vur kafayı ya.
Ne oldu lan?
Bilmiyorum anlamadım. Pardon.
Hı?
Enes'in top istediği yeri görüyorsun değil mi?
Hı.
O şurada olacak. Orada Alper isteyecek.
Mami ne yapıyorsun ya?
Mami gitme ya. Bak oğlum çocuk offside'e hiç bakma.
D M aha. Alperen neydi lan? Sultan olmuş ya. Tozunu yiyeyim mi yiyeceğim mi?
Yarısını yarısını bak.
Ben çekeyim mi?
Hadi. Daha buradayız ya, alırım.
Bence de.
Ne zaman?
Aha. Aferin lan.
Gol! Ne zaman gideceğiz? iki bir güzel.
Şunu zamanında vursa var ya çok güzel gol atardı işte.
Abi gene pas atmıyor ya. Of.
Ha.
Poyraz tut lan. Bravo lan bana. Bedo oha.
Bak gene offside'da kalıyorlar ya.
Haklı bu arada ha.
Haklı.
Abi kaleciyle birebirdesin.
Bu maçın üç üç dört dört falan olması lazım.
Sana bir söyleyeyim mi? Biz çok hata yaptık. Yani ra- rakip mal olmasa Mevlüt Hoca değil ki.
Hiç olmadı.
Anlattığım şeyleri yapamıyorlar ya.
Evet işte. Çok hata yapıyorlar ya. Rakip iyidir iyidir.
Sincan gücü bunlardan iyi midir lan?
Oğlum genç güçlüler var ya.
He.
Pursaklardaymış la statları.
Gitmiştik biz onlara.
Biz de Perşembe günü gideceğiz işte. Siz Perşembe Miraşehir'e mi geleceksiniz?
Yo, Perşembe Başakşehir'e gideceğim, ben çekeceğim.
Nasıl gideceğim?
Sabahın sekizinde kalkacağız.
Araştıraydın oğlum, otobüs gidiyor mu?
Kızılay'a gidiyorum. Kızılay'dan metro. Metrodan da bir yarım saat yürüyüş var.
Yarım saat yürüyor.
Allah Allah. Allah Allah. Poyraz iki adım öne gelip alamıyor mu topu ya? İki adım atıp alamıyordu la topu.
Hadi la düşmeyin hadi la. Allah Allah. Döneriz hadi. Mami.
Adam kaç haftadır top oynamıyor.
Bunun kolu da tam iyileşmiş mi?
Hemen hemen.
Aha. Uzun toplara başladı.
Kötü attı.
Yani. Abi şimdi bak mesela. Abi Ankara Gücü Gençler Birliği maçlarına falan adamlar bu uzun top atıyorlar ya.
Değil mi?
Havadan fişek gibi gidiyorlar.
Var mı oğlum, bunları karşılaması çok eğlenceli oluyor değil mi?
He.
Şimdi A takım uzun top atıyor, şöyle kafaya çıkıyorlar ama var ya adamlar tertemiz atıyor. Yani dümdüz geliyor.
Yani abi o da bir yetenek biliyor musun? O topu kaldırmak, dümdüz atmak.
Ben o uzun topu atamam biliyor musun?
Ben de atamıyorum.
Atarım da düzgün atarım. Şunu bir çeksene. Telefon çalıyor.
Ne oldu?
Tut bir ayakkabım var.
<clears throat> Ben de hasta olmuşum ya. Hala kötüyüm.
Şu.
Hayır ben de bu kışın kışın hep var bende bu öksürük. Hiç geçmiyor.
Bir görse ne yapıyor gördün mü?
Saat kaç? Saat kaç?
yirmi bir kaç oluyor?
Matematik.
elli falan geçiyor işte.
Takdir şey, teşvik karnene geldi.
üç elli iki. Teşekkür.
Benim yine boş. Abi benim matematikten boş.
Benim matematik iyi olsaydı takdirdim. Hadi la.
Oğlum arka direğe girmiyorlar ya. Yağız vur lan.
Kontrol vur.
Ah be.
Ya vur la.
Sana bir şey vurabilse Yağız var ya çok kötü güverdi.
Çok bekledi oğlum.
Şimdi Yağız vursun Yağız Yağız. Yağız iyi vurur. Bak şimdi Şen Enes dedi ya şimdi Enes atamazsa eğer Şen Enes iyi vurur.
Yo, ne alaka?
Geçen gün öyle oldu bak. Biz Sincan gücüne gittik ya. Biz Sincan gücüne gittik ya. Nefes orada bir tane tuttu. Ben de üçüne de yorum yaptım. Şu atsın bu atsın diye. Üçü de atamadı tamam mı? Dedi sen niye bunlarla söylüyorsun lan dedi. Aha yatar mı? Bedo mu vuruyor?
Hı hı.
Haydi Bedo! Haydi la Bedo.
Oh.
Bakayım diyor Bedo. Kim Bedo tabii diye. <laughs>
Güzel oldu bu arada.
Yani bir tık daha sağdan vursa mükemmelmiş.
Vallahi çok ucu ucuna kaçtı.
Bazen olur öyle şeyler. Aha.
Yani dönmüyor.
Poyraz ne yapıyor lan? Tuttu bu arada.
Özgüvenli kaleci lazım.
Ha?
Özgüvenli kaleci lazım abi bunun gibi.
Ama çok riskli bir şey yaptı biliyor musun?
İşte özgüvenli adam.
Abi o ama risk işi abi düşün yani. Sen o yaptığın bir hatayla takımın kaderini belirliyorsun.
Yapacak bir şey yok. Ne şimdi bunu kaybetse şampiyon mu olamayacak, ne olacak?
He. Abi zaten hazırlık maçı ne? Takımı denemek için yapılan bir şey abi. İstersen on ya yirmi ya hatalarını görüyorsun sonuçta değil mi?
Aynen.
Kramponun içinden geçtim yalnız da hadi neyse.
Nereye gidiyor oğlum bu?
Batu'nun kardeşi niye bir o yana bir buraya koşuyor?
Ne? Ha gene boş ya.
Cuma'ya gittin değil mi? Şş, Cuma'ya gittin değil mi? Biz okuldan Cuma'ya, Cuma'ya çıktık. Okuldan çıktık Cuma'ya gittik. Namazı kıldık. Oradan
Ben, ben karne almadım ya.
biz Kızılay'a.
Kalkar kalkmaz Cuma'ya gittim.
Karneyi sonra mı bitirdin?
Ya almayacağım. Gerek yok. Bebe gene offside'de kaldı.
Bebe valla offside şey ya. Offside, offside forvet. Kaç iki iki oldu değil mi?
Hmm.
Yani kol dönmüyor. Yaz yapma Yaz.
İyi. Tamam. Topu tarafa giderse
Abi mesela orta sahanın o topa gitmesi gerekmiyor mu şimdi yani?
yok.
Of. Adam neler yapıyor öyle ya. Maç mı bitti? Hayır. Uf. Vallahi adam adam iyi vurdu.
Güzel vurdu.
Şans bizden yanaydı. Abi böyle son dakika berabereyken çok şey oluyor ya.
Spikerlik yapsana.
Ne oldu paşam?
Hadi lan.
Ben oğlum ya. Ben yapamam abi.
Çok konuşuyorum.
Ha istesem yaparım da abi yapasım yok. Abi spikerlik de zor iş la, düşün abi. doksan dakika boyunca susmadan konuşuyor la. Konuşabilir misin yani? Dilin damağın kurur. Spikerlerin maaşı ne kadar lan?
<laughs> Ya ne bileyim ben, bana ne sikeyim.
Bir Google yazsana.
Ama bir güzel sakladı.
Ah. Bana da fake attı lan abi.
Baba çocuğun istediği yere bak.
Abi at diyor lan, offside'dasın oğlum bebe.
Offside hocam adam.
Adam offside'da duruyor. Hiç duyduğunu sanmıyorum bizi.
Enes de atacaktı da bebe offside'da bekliyor.
Hayır. Hoca bitirecek galiba. Düdük ağzında geziyor.
üç dakika.
Oğlum biz daha buradayız ya. Üf.
üç dakika.
Antrenman yaptıracak herhalde daha da bilmiyorum. Hadi lan.
Bu on birin maçı varmış.
Vur. Oo. Havada havada. Aha. Enes hadi lan. Uf. Yardı la.
Lan nereye ya?
yirmi yedi üç dakika kaldı o zaman. Poyraz çık lan. Poyraz vur dekajı lan. Of. Güzel attı la bu arada.
Hmm. Bedo'nun o dönen topu alması lazım.
Bedo ne oynuyor la mevki? Şu an orta saha mı?
Orta saha.
Poyraz yapıştır.
Alper yap baskını be.
Hadi oğlum bas.
Neyi bekliyorsunuz ya?
Mami sakla. Hadi la son dakikalarda bir gol bulalım hadi. Uf. Bedo havaya bakıyor.
Yan yana koşuyor abi.
Bitti. Bitirecek.
Bir dakika.
Kaç?
Bir.
Bitti oğlum işte, o yüzden yaptım.